Yepyeni bir videoda yeniden sizlerleyiz. Bugünkü konumuz, bugün yarın halka arza başlayacak olan, talep toplamaya başlayacak olan Armada Gıda hakkında küçük bilgiler vermek. Şimdi burada aslında ilk halka arz açıklaması yapıldıktan sonra ben herhalde dedim bu şirketin halka arzına katılacağım. Sonra işte sizler için video hazırlayayım. Araştırma yaparken böyle o kadar da açıkçası pek mantıklı bulmadım. Yani katılmayı planlıyordum ama yani biraz okuduktan sonra veya baktıktan sonra durumuna şirketin, şu an için sadece inceleme için bu videoyu çekiyorum. Yani büyük ihtimalle halka arzına katılmayacağım. Şimdi hemen özet bilgilerden, şirketin neler yaptığından bahsedelim. Şimdi Armada Gıda, hala hazırda borsamızda işlem gören Yayla Gıda gibi işte bakliyat, hububat, işte superfood dediğimiz işte haşhaş, chia tohumu, keten tohumu gibi böyle farklı farklı işte bitkilerden elde edilen tohumlar, işte o tarz ürünlerin ithalatını, ihracatını yapan bir şirket. Şirket Mersin'de faaliyet gösteriyor. İki tane fabrikası var halihazırda ve yeni devam eden bir tane de fabrika yatırımı var. Fabrika yapılmaya devam ediliyor. Araştırmalar doğrultusunda şöyle bir karşılaştırma yapayım dedim. Hani Yayla Gıda ile yarışabilir mi acaba diye. Yayla Gıda'nın yıllık işleme kapasitesi 1 milyon ton civarında işleme ve paketleme kapasitesi. Armada Gıda'nınki de yaklaşık 800 bin ton civarında. Öyle olunca hani başta dedim herhalde umut vaat eden şirketlerden biri, yani böyle rakip olabilir mi acaba gıda sektöründe diye. Fakat işte halka arz kısmında bir sorun var açıkçası. Hemen onlara bir bakalım. Halka arz tarihi yarından itibaren 25, 26, 27 Aralık tarihlerinde 40 liradan halka arz olacak. Eşit dağılım işte 45 milyon lot dağıtılacak. Ek olarak da 9 milyon lot mevcut. Aracı kurumda, öncülük eden aracı kurumda Global Menkul Değerler, BIST kodu da ARMGD olacak. Yıldız Pazar'da da işlem görecek. Şimdi dediğim gibi satışta bir problem var. Yani şirket hem sermaye arttırımı yapıyor hem de ortaklar hisse satıyor. Yani sermaye arttırımı olsaydı sadece en azından biraz güven verirdi diye düşünüyorum. Neden? Çünkü sadece sermaye arttırımıyla da halka arz olunabilir. Yani bu kadar ortak satışına ve ek ortak satışına ihtiyaç var mıydı diye insan düşünmüyor değil. Yani neden hissedarlar da mevcut şirket yöneticileri de hisse satmak istiyor diye insan bir düşünmeli diye düşünüyorum. Ve yapılan ilk açıklamalar doğrultusunda işte Armada Gıda'nın işte halka arzında öncelikle dediler ki işte %40-50 civarında yatırımların fonlanması, yine %40-50 civarında işletme sermayesi ve %10 civarında da borçların ödenmesiyle.
Ardından dediler ki yok biz borç ödemeyeceğiz. Yarısını fonlayacağız. Yatırımların fonlanması için kullanacağız. Yarısını da işletme sermayesini kullanacağız diye bir değişikliğe gidildi. Bu da bence bir tereddüt oluşturdu. Yani bu zamana kadar neredeydiniz abi? Tepki gördüler de mi değiştirdiler acaba diye düşünüyorum. Neyse, dağıtılacak lotların %60'ı bireysel yatırımcılara, %1'i şirket çalışanlarına. Yani şirket çalışanlarına dağıtılıyor olması aslında nispeten iyi bir durum. Bireysel yatırımcılara da dağıtılan oran yani nispeten iyi. Yani kurumsal yatırımcılar aslında biraz fazla dağıtılmış. Öyle olunca kurumsal yatırımcıların, biliyorsunuz ki bazı kurumsal yatırımcılar maalesef ki spekülasyon yaptığı için yani işte tavandan tavana, tavandan tabana gibi ters durumlar olabiliyor. O yüzden bir sakınca arz ediyor aslında. İşte lotlar olur da katılırsanız işte 300 bin katılıma yaklaşık 92 lot düşüyor. 3600 civarında ki katılım bu civarda olur diye düşünüyorum. Yani çok fazla katılım geleceğini düşünmüyorum. Çünkü aynı zamanda da katılım endeksine uymuyor bu şirket. Ama işte daha fazla katılım gelirse ekranda şu an gördüğünüz tutarlarda ortalama bir kişi başı bireysel yatırımcıya düşer diye düşünüyoruz. Son olarak da bireysel şirket çalışanlarına eşit dağıtım. T1, T2 bakiyeyi kullanamıyorsunuz. Katılım endeksine uygun değil bu şirket. Zaten o yüzden katılım bankalarının hiçbiri bu halka arzda yok. Aynı zamanda Garanti Bankası da bu halka arzda yok. Onun dışında diğer bankaların hemen hemen hepsinde talep girebiliyorsunuz. Bir de halka arz kısmından katılabiliyorsunuz bu halka arza. O şekilde halka arz kısmından talep göndererek halka arza katılabilirsiniz. Açıkçası hani kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum bu halka arzla ilgili. Bir sonraki halka arzda umarım ki daha iyi bir şirket, daha güçlü bir şirket görürüz ve hep beraber o halka arza katılırız, katılmaya istekli oluruz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi buradaki tamamen benim şahsi yorumlarım, hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Sizin de bu şirket hakkında, halka arzlar hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.